Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar sizler de birçok içerikten faydalanmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı asla unutmayın. Artık WhatsApp kanalımızda da her gün bir video paylaşıyoruz. Hafta sonunda çok önemli net alabileceğiniz nakit yardımlar paylaşıyoruz. WhatsApp kanalımız tamamen ücretsizdir. Videonun açıklama kısmından da WhatsApp kanalımıza erişip bizi takip edebilirsiniz. Evet, aile destek yardımı bugünkü konumuzda yine. Neden aile destek? Arkadaşlar altı ay daha uzatıldı biliyorsunuz. Bu kısımdan sonra bu arada şunu ileteyim. Bugünkü bahsedeceğimiz videoda reddedilen, feshedilen ve ilk defa almak isteyenler için geçerli. E, binlerce aile destek alan abonem var. İyi ki varsınız. Sizler de lütfen hashtag kullanarak aile destek zamlansın yetmiyor diye yazarsanız yorumlara seviniriz. Arkadaşlar aile destek sadece e, şunu düşünmeyin. Benim durumum yok, bana verilir diye düşünmeyin. Emeklilere, engelli vatandaşlarımız çok fazla kanalımda var. Onlar da iyi ki varlar. E, daha sonrasında asgari ücretle alana bile verilen bir yardımdır. Çünkü buradaki ihtiyaç durumunuza göre, gelir seviyenize göre verilen bir yardım tutarıdır bu. E, kesinlikle başvuru yapmanızı tavsiye ederim. Birincisi, şimdi ben öncelikle hemen giriş yapayım. Biraz uzun olabilir video. Şöyle bakanlığın sayfasına giriş yapıyorsunuz. İlk defa alanlar iyi dinlesin. İki tane de reddedilenler için bilgi vereceğim şimdi buradan. Sosyal yardım e, başvuru diyeceğiz. Şurası. Hemen onu göstereyim. Başvuru hizmeti diyoruz. Yeni başvuru diyoruz. Buradan devamını birazdan aktaracağım. Öncelikle reddedenlere gelelim. Bir, eğer e, sizin reddiniz, örnek veriyorum konum değişikliği yaptıysanız, ev taşıdıysanız ya da başka bir şehre gittiyseniz, ikametgah kaynaklı reddedildiyse sadece vakıflara gidip güncelleme yaptırıyorsunuz. Hiçbir değişiklik olmadığı halde reddedildiyse, geliriniz artmadıysa, buna rağmen reddedildiyse şu an sıfırdan tekrardan başvuru yapmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, buraya girdiğinizde şuradaki metinleri onaylıyorsunuz, okudum diyorsunuz, devam et diyorsunuz. Başvur dediğiniz an sistem sizi otomatik kimlik bilgisine yönlendiriyor. Kişisel bilgilerim görüneceği için ben hemen şu üçüncü kısma geliyorum. Başvuru formu. Buraya aile destek programına başvurma, e, başvurmak istiyor musun? Evet diyorsunuz. Bilgileri dolduruyorsunuz. İ B A N yazmayabilirsiniz ama benim tavsiyem varsa bir I B A N'ınız yazın. Çünkü devlet farklı bir yardım başvurusu yaptığınızda sadece I B A N'a yatırırsa o I B A N'ınız otomatik yatar. Fakat aile destek P T T üzerinden veriliyor. Buraları dolduruyorsunuz. yirmi ikinci maddeye de özellikle durumunuzu beyan ediyorsunuz arkadaşlar.
E, sizin reddedilenler de şunu yazabilir. Daha öncesinde alıyordum. Hiçbir değişiklik olmadığı halde reddedildi. Kalan haklarımı da almak istiyorum. İşte iki aydır iptal oldu, üç aydır iptal oldu diye buraya durumunuzu izah edebilirsiniz. Devam et dediğinde elektrik, doğalgaz bilgilerinizi sağlayıp başvurunuzu yapın arkadaşlar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Bizleri takip etmeyi lütfen unutmayın. Videomuzu da ihtiyaç sahibi herkese gönderirseniz seviniriz. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.